Şimdi Malatya'ya uzanıyoruz. Malatya'dan bir haber var. Hatta skandal bir haber var. Ee, Saadet Partisi ve diğer milli görüşçü kuruluşların depremin ilk gününden bu yana yaptığı faaliyetler, büyük bir çaba, büyük bir gerçekten özveriyle çalışmaları ne yazık ki tek başına yeterli olmuyor. Devletin imkanlarına da e, burada talep e, gerekiyor, e, yardım gerekiyor. Onların da yardımı gerekiyor, için içinde olmaları gerekiyor. Depremin ilk günden bu yana yaptığı faaliyetler, kurduğu çadırlar, aşevleri birçok eksiği gideriyor. Fakat Malatya Valiliğinden çok tartışılacak bir karar geldi sevgili seyirciler. Cansu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin kurduğu ve binlerce insana yemek dağıtan aşevi valilik kap- e, kararıyla kapatılmak istendi. Saadet Partisi'nden de konuya ilişkin bir açıklama metni yayımlandı. Malatya'da partimizin destekleriyle kurulan günlük on bin kişilik sıcak yemek ikramı yapılan aşevimiz Malatya Valiliği tarafından herhangi bir gerekçe olmaksızın iki saat içinde kaldırılması Saadet Partisi Malatya İl Başkanımız Mustafa Canbay'a iletilmiştir. Depremin ilk günlerinden itibaren büyük bir fedakarlık ve gayretle dayanışma içerisinde depremzedelere hizmet veren aşevimizin kapatılması kararını kınıyor ve bu kararı kamuoyunun vicdanına sunuyoruz dedi Saadet Partisi. Sevgili seyirciler, aşevi e, ilk günden beri, depremin ilk gününden beri sevgili seyirciler büyük bir çaba var, büyük bir e, destek var orada. Depremzedelerin, afetzedelerin yaraları sarılmaya çalışılıyor. E, gerek çorba ikramı, gerek diğer ihtiyaçlar, tüm yardımlara orada e, bu dayanışma gönüllüleri e, cansiperhane bir şekilde koşuyorlar. Fakat Malatya Valiliğinden böyle skandal bir karar geldi. Tabii ki E, ilerleyen günlerde bu kararla ilgili bir geri dönüş olacak mı, olmayacak mı? E, bunu da göreceğiz. Çok önemli. Bu karardan kısa bir süre önce de Malatya'ya giden Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ve Mansur Yavaş Cansuyu Derneği'nin çadırını ziyaret etmişti. Bu detayda dikkat çekiyor aslında. Ee, orada da o bölgede de açıklamalarda bulunmuştu sevgili seyirciler. Kararın bu ziyaretten sonra gündeme gelmesi de dikkatlerden kaçmadı. Konuyu daha da tartışılır bir hale, bir boyuta evriltti diyebiliriz. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'ndan da konuya ilişkin, bu skandal karara ilişkin bir açıklama geldi. Sayın Karamollaoğlu dedi ki, partimizin öncülüğünde Malatya'da kurulan ve günlük on bin kişilik yemek ikramı yapılan aşevimizi hangi gerekçe ve korkuyla kapatma kararı alıyorsunuz? İktidarı uyarıyorum, bu yanlış kararınızdan ve süreç boyunca sergilediğiniz bu bağnazlık ve aymazlıktan derhal vazgeçin dedi ee, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu sevgili seyirciler. Ya burada aslında herhangi bir karar da gerekçe olarak gösterilemez sevgili seyirciler. Yani e, nasıl bir sebep sunacaksınız ki orada depremzedelere, binlerce insana günlük yemek ikramında bulunan ve bu işi gerçekten hiçbir karşılık beklemeden e, büyük bir fedakarlık içerisinde yapılan, e, yapan gönüllü kuruluşlar, e, gönüllü kimseler, e, onlara nasıl bir gerekçe sunabilirsiniz ki? Ya da onlara açıklarsınız, siyasi partilere açıklarsınız ama oradaki depremzedelere o yardım kuruluşunun e, oradan bölgeden kaldırılmasını nasıl açıklayacaksınız acaba? Evet, e, bir açıklama daha vardı sevgili seyirciler. C H P Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geldi. E, Sayın Karamollaoğlu'nun tweetini alıntılayarak üstüne cevaben dedi ki milletimize bu kötülüğü yapmayın, nefsinize yenilmeyin, aşevinin siyaseti olmaz, geçmiş olsun Temel Bey dostum dedi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Aynı kendisinin dediği gibi aşevinin siyaseti olur mu? Sevgili seyirciler, akıllara geliyor bu soru işareti. Gerçekten mantıklı bir açıklamayla karşılaşmak istiyoruz. Pek de sanmıyoruz. Evet, bu kararla ilgili, bu kararın ardından bir gelişme oldukça sizleri bilgilen, bilgilendireceğiz.